Merhaba, Günün Geometri Sorusu serisinin 93. bölümünde 3D Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ED yarım çemberin çapı, ABCD deltoid, AB eşittir BC, o da eşittir 2 kök 5 cm, EC eşittir 4 cm. Yukarıdaki verilere göre AD eşittir DC, o da eşittir x kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bir kere şeklin deltoid olduğunu biliyorsak AB ile BC eşit ve AC ile de CD'nin eşit olduğunu zaten şekilde göstermiş. Ben burada örneğin B ile D'yi birleştirirsem bu simetri ekseni oluyor ve bu şekli açıortay olarak böler. Yani gördüğünüz gibi burası açıortay olur. Aynı şekilde buralarda gördüğünüz gibi açıortay olmuş olur. Şu ikincisine gerek yok şimdilik. Daha sonra şimdi burada ED'nin çapı olduğunu biliyoruz. Çapı gören açı 90 derecedir. Bunu kullanmaya çalışacağım. Birinci olarak şunu yapacağız. Örneğin ben burada E ile B'yi birleştirirsem EBD açısı çapı gördüğü için bakın burası 90 derece olur. Daha sonra ben burada EB doğrultusunu dışarıya doğru uzatıp AD'yi de dışarıya doğru uzatıp birleştirirsem dışarıda o birleştiği noktaya da örneğin K noktası dersek oluşan EKD üçgeni ikizkenar olur. Çünkü burada DB hem yükseklik oldu hem açıortay oldu. Dolayısıyla bu aynı zamanda kenar ortay olmuş olur ve bu üçgen ikizkenar oldu. Dolayısıyla DE uzunluğu x artı 4 ise burada DK uzunluğu da x artı 4 olmalı. O yüzden şuraya yani AK uzunluğuna 4 kalmış oluyor. Daha sonra ikinci olayımız şu. Çapı gören açı 90 derece olduğunu söyledik. Burada mesela bunu şöyle de gösterebiliriz. Örneğin E ile A'yı birleştirirsem, E ile A noktasını birleştirdiğimde şu şekilde E ile A'yı birleştirdiğimde gördüğünüz gibi burası dik oluyor. Yani burası 90 derece olduğuna göre EKA üçgeni gördüğünüz gibi dik üçgen ve 90 dereceden gelen şu çizgi gördüğünüz gibi kenarortay. Dolayısıyla bu muhteşem üçlü oluşturmuş oluyor. Yani bu da BK, BE ve BA'nın eşit olduğunu gösteriyor bize. Bunu da oradan gördüğünüz gibi eşit olarak göstermiş olduk. Peki bundan sonra ne yapacağım ben? Burada bir 2 kök 5 uzunluğu vardı. Zaten AB uzunluğunun ve BC uzunluğunun 2 kök 5 olduğunu vermişti. Dolayısıyla bakın buralar da 2 kök 5 oluyor. Onu da şöyle farklı bir renkte yazayım. Yani BK uzunluğu gördüğünüz gibi 2 kök 5. Aynı şekilde BE uzunluğu da 2 kök 5 olmuş oldu. Şimdi bundan sonra şimdi ne biliyoruz biz? Bakın burada BE, BC burası 2 kök 5. Aynı şekilde BA da 2 kök 5. Şurada oluşan BEC üçgenine bakarsanız ikizkenar üçgen olduğuna göre ben B noktasından bir tane dik indirirsem tabanı iki eş parçaya bölecek ikizkenar olduğuna göre. Buradan dik indirdim. Gördüğünüz gibi buralar 2'ye 2 oldu. Daha sonra dikten dik indirdiğimiz için BEC üçgeninde öklit oluştu. Ökliti kullanırsam 2 kök 5'in karesi 2 çarpı tamamıdır. Yani yan öklite göre ne olmuş oldu? Şöyle alta yazıyorum.
2 kök 5'in karesi eşittir 2 çarpı tamamı yani 4 artı x oluyor. 2 kök 5'in karesi 20 oluyor. 2'yi de buraya dağıtırsam 8 artı 2x gelmiş oluyor. 8'i diğer tarafa atarsam 2x eşittir 12. X de buradan gördüğünüz gibi 6 santimetre olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.